Mehmet Reşit Bektaş ben. otuz yıllık bir börekçi tecrübem var. İstanbul'da yerlerimiz var. Tekirdağ, Çerkezköy'de yerlerimiz var. Bunu kendi memleketime yapmak istedim. Damak tadı, lezzeti, hijyeni gelip bakabilirsiniz. Her şey göz önünde. Buradaki tatların bunu, burada aynısını yapmaktayız. Bütün ürünlerimiz kaliteli, kendi kendimiz yapıyoruz. İmalat kendimizin. Dışarıda hiçbir katkı madde, poğaça, kuru poğaça, çıtır poğaça, küp böreğim var, kıymalı kol böreğim, Edirne usulü var. Su böreği tereyağlı, dereotlu poğaça, otlu peynirli simit, normal simit, tereyağlı simit, açma çeşitleri, pide çeşitleri var. Karadeniz pide çeşitleri var. Bütün çeşitlerimiz mevcut. Buyurun gelin, bir tadın, bir deneyin. Eksimiz varsa söyleyin, artımız varsa onu da bize söyleyin. Yıllarca İstanbul'da bu damak tadı millete sunduk. Ben kendi memleketime bunu yapmak istedim. Gelin bir tadın, bir damak tadına bakın. Emin olun bu damak tadı aldığınız zaman vazgeçemezsiniz. Edirne usulü kol böreği çok güzel yapılan, aslında çok işçiliği ağır bir börek. Ben Yüksekova bunu getirdim. Buyurun gelin bir tadın, bir bakın malzemesine, kıymasına, böreğine, yufkasına. Gelin deneyin. Bekleriz.